Yanık oluştu veya e, antibiyotik krem gerektiren yaralar oluştu. Hemen sürdüğünüzde etkisini anında iki gün içerisinde yarayı kuruttuğunda görüyorsunuz. Ve onun küçük formülü The Balm. E, bu balmımızı da çantamızdan ayırmıyoruz arkadaşlarım. Bu balmımız özellikle e, uçuklarda, e, dudaklardaki uçuklarda, böcek ısırıklarında da çok büyük etkiye sahip. E, ve tabii ki el sıvımız, bu serinin el sıvısı. Bunun hepsini e, doğal dezenfekte olarak kullanıyoruz. E, özellikle pandemi aylarında en çok tercih ettiğim el sıvım, el sabunum. E, elimizi dezenfekte ediyor. Cildimizi hassas ciltlerde özellikle elimizde alerjik reaksiyon yapmadan doğrudan cildimizi temizleyip ve e, bu muhteşem ürünleri kısaca sizlere tanıtmak istedim. Her güne bir video çekmeyi düşünüyorum. Bunların özellikleriyle beraber istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Eğer makyaj yapıyorsanız unutmadan geçemeyeceğim. Çay ağacı kremimizin, sos serumumuzun e, ve e, bir de makyaj temizleme mendili mevcut. Bu e, makyaj temizleme mendilimizde makyaj yapıyorsanız bu kalıntıları güzel bir şekilde temizliyorsunuz. Temizlerken hem de sivilce ve akneden cildinizi arındırmış oluyorsunuz. Tabii ki mucizevi ürünümüz çay ağacı sos serumumuz. E, çay ağacı sos serumumuzda e, aktif sivilcede özellikle sivilcenin üzerine sürdüğünüzde e, doğrudan ertesi güne kuruttuğunu göreceksiniz. Çünkü doğal antiseptik olduğu için kurutucu özelliğine sahiptir. Şu muhteşem ürünleri görüyorsunuz. Çay ağacı benim vazgeçilmezim. Bu işe başlama sebebim. Sizlere harika ürünlerimi de şöyle tanıtmak ve göstermek istiyorum. Bu ürünlere sadece ücretsiz olarak üye olabilir, kaydınızı oluşturabilirsiniz ve yüzde kırk indirimle sahip olabilirsiniz. Doktor Cevdet Tuna'nın tüm ürünleri mucizevi etkiye sahiptir. Aynı Sefa yağımızın, e, özel formülüyle üretilmiş Aynı Sefa serisinde yarın sizlere tanıtmış olacağım. Sevgiler, hoşça kalın.